Sonunda pembenin gerçek yüzü ortaya çıktığı için çok mutluyum.
Ben de beni affettiğin için çok mutluyum.
Affetmeseydim bana ızdırap pembeye de ödül olacaktı.
Kötü günler geride kaldı. Bundan sonra hep mutlu günlerimiz olacak.
Karma işte. Kötülük yapan kötülük buluyor. Ay, hiç umudum yoktu. Hala nasıl oldu bu inanamıyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim. Biz en güzelini yaptık. Keşke baştan beri böyle yapsaydık.
Keşke. Ama işte her şeyin bir kendi zamanı var. Ortalık durulana kadar bekleriz. O zamana kadar da gizleriz.
Evet evet kesinlikle. Zaten karın durmaz. Gelir eve yakar, beni de zehirler.
Bir süre bekleyip davayı açarım. Artık ne kadar sürerse.
İsterse 10 sene sürsün hiç umurumda değil. Tek kafama takılan biz nasıl aynı evde yaşayacağız? Hep böyle saatlik mi olacak?
Canım olur mu öyle şey? Ayarlarız bir şey.
Tamam ayarlayalım o zaman.
Söyle ne yapalım?
Ben yurt dışına iş gezisine gidiyorum diyeyim. Sen de öyle de. Zaten aramızdakilerin bittiğini herkes emin şu an.
Öyle yaparız.
O zaman yarından sonra artık herkesten uzak birlikte yaşıyoruz.
Anlaştık.
Ha yavrum ne dedi doktor? Nesi varmış Abdullah'ın? Ha?
5. hastalıkmış anne.
Aa, ama bulaşıcı olur o hastalık, dikkat edin değil mi?
Bulaşıcı mı? Ne diyorsun anne?
Yok yok yavrum dur, telaş etme. Sen de geçirmiştin küçükken. Tedavisine olunca bir şey kalmaz, merak etme.
Anne bir maraz falan kalmaz değil mi?
Yok. Ya Mustafa'm ağzından yel alsın. Bak oğlumuz gayet iyi. Hem doktor da öyle demedi mi?
Ne bileyim ben. Ya tam sarılık oldu da onu biliyorduk en azından. Bu hastalık nereden çıktı şimdi?
Yavrum çocuk bu işte, hastalığına hastalığına büyüyecek. Merak etmeyin siz. Ben aşağı iniyorum. Yemek hazırlayacağım, babanız gelir birazdan.
Ben de mama hazırlayayım. Sütüm yetmedi Mustafa'm, tamam. Sana emanet.
Çocuklar ebeveynlerinin günahını çeker derler. Sen benim yüzümden mi hasta oldun oğlum? Ben o kadına iftira attım diye mi oldu?
Mustafa'm.
Nilay benim içim hiç rahat değil.
Ya amma abarttın. Basit bir döküntülü hastalık sadece.
Hayır ya ondan değil.
Neyden peki?
Ben çok büyük bir günah işledim. Abdullah'ın başına gelenler de o yüzden.
Ne günah işledin?
Biz hamile bir kadına iftira attık, farkında mısın? İftira çok büyük bir günah.
Ya Mustafa biz bunu durduk yere mi yaptık? Bak baban eve döndü. Bırak Allah aşkına düşünme artık şöyle ya.
Yok ben düşünmeden duramıyorum. Kim bilir bundan sonra daha başımıza neler gelecek.
Öyle düşünüyorsan o zaman kefaretini ödersin.
Kefaretini?
Ya vardır herhalde. Ya fakir doyurursun. Hep öyledir ya.
Ya Nilay madem bilmiyorsun niye konuşuyorsun?
Mustafa ben şu ana kadar hep fakir doyurulduğunu gördüm. Oruç tutamıyorsan fakir doyur. Yeminini bozduysan fakir doyur. Ölen birinin günahlarının affı için fakir doyur. Hep öyledir.
Bu bahsettiğin şeyler kişinin kendine yaptığı şeyler. Biz başkasına iftira attık. Kul hakkına girdik.
Ya ahlaksız birinin kul hakkına girdiysek ne olmuş yani?
Bu ahlaksız mahlaksız fark etmez. O da Allah'ın kulu.
Bak sen annem ve baban için bir hayır yaptın. Böyle düşün ve konuyu kapa, tamam mı?
Ne oldu oğlum, beni çağırmışsın alelacele.
Gel anne gel otur şöyle. Anne benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle çocuğum.
Alev seni itmedi anne. Aslında öyle olmadı. Siz kavga ediyordunuz. Sen düştün. Alev de kendisi düşmemek için geri geri çekildi.
Biliyorum Mustafa.
Biliyor musun? Anne biliyorsun madem bu kadar zamandır niye bir şey söylemedin? Ben kendimi yiyorum kaç gündür.
Oğlum olan oldu. O kadın eğer bu eve gelmeseydi bu kaza hiç olmayacaktı. Ben merdivenlerden düşmeyecektim. Hepsi onun suçu.
Anneciğim ama bak itti demek başka bir şey. Bu söylediklerim bambaşka bir şey. Ben bu vicdan azabıyla yaşayamam.
Ne yapacaksın?
Babama söyleyeyim diyorum.
Sakın Mustafa.
Anne ama çocuğumdan çıkacak diye korkuyorum.
Ya o kadının çocuğundan çıkmıyor da niye seninkinden çıkıyor? Hayır babana söyleyince ne olacak? Oğlum senin sayende benim yuvam kurtuldu. Ne olursun hiçbir şey söyleme. Vallahi yaşayamam ben. Annene yapma bunu. Ne olursun sessiz kal. Gideriz yardım yaparız. Güven sen bana. Kötülük yok ki bunda. Ha çocuğum.
Tamam anne.
Kızım ne oldu anneciğim gecenin bir yarısı toplamışsın eşyalarını gelmişsin. Umut bir şey mi yaptı sana?
Evet abla, anlatsana ne oluyor?
Bunca zaman sonra türbanından utandı da.
Ne?
Ne? Bismillah.
Türbanından mı utandı? Ya o kim oluyormuş ki hadsiz?
Nasıl olur ya? Umut böyle biri değildi.
Kimler neler yaptı o yüzden ben şaşırmıyorum.
Yenge yeter ama.
Ah yeter. Bağırışıp durmayın canım. Vallahi başım tuttu. Kızım Nursema biz önce bu konuyu bir babanla konuşalım değil mi? Sabah konuşuruz mutlaka. Bu gece geç gelecekmiş baban.
Tamam anne iyi olur. Ben iyi değilim çünkü. Odama gidip yatacağım.
Tamam tamam hadi dinlen sen.
Abla tam zamanında geldin. Yoksa Görkem Cemre'nin odasına yapamadığını senin odana yapabilirdi.
Ne diyor ya? Ne Cemre'nin odası?
Hanımefendi giyinme odası yapacaktı da direkten döndü.
Tamam yeter konuşmak yok artık. Ya bir tek başıma bırakın beni bakayım. Bir kafamı dinleyeyim. Vallahi tansiyonum fırlayacak yeter.
Mustafa gördün mü? Ben bu eve yakışmıyormuşum. Asıl o yakışmıyor be.
Tamam kocasını korumak için söyledi. Sen de yapıyorsun.
Ah ah asıl o Fatih ile evlenerek aldı başına belayı.
Ne diyorsun ya? Benim kardeşim kötü biri mi?
İyi biri mi? Yaptıkları ortada Mustafa. Bu Giray var ya.
Ne olmuş ona?
Doğaya yanık.
Nereden anladın la? İki kere gittin adamın yanına.
Ya ben anlarım Mustafa. İnsan sarrafıyım. Doğa bana çok iyilik yaptı. Biz bu evden gittiğimizde Doğa bana elini uzattı. Bebeğim doğarken yanımdaydı. Siz beni bu evden kovduğunuzda Doğa bana evini açtı.
Tamam hatırlatma şu günü sen de.
Ben hiçbir şey unutmam Mustafa. Bana yapılan ve söylenen her şeyi hatırlarım. Doğa bana çok iyilik yaptı. Ben de ona teşekkür için Giray ile aralarını yapacağım.
Ne yapacaksın? Çöp çatanlık mı yapacaksın eski gelinimize?
Aynen öyle. O Fatih'e de kapak olsun. Ne kaçırdığını görsün. Eski gelin falan anlamam ben. Doğa benim arkadaşım Mustafa.
Tamam Nilay tamam ne yapıyorsan yap. Zaten Nursema boşanacak. Başım çatlıyor benim.
Ay türbanından utanan biriyle yaşanır mı zaten? Boşansın.
Tamam yatıyorum ben.
İyi tamam. İyi geceler.
Ay Nursema, Nursema. Ay ağlama diyeceğim ama.
Sinir boşalması yaşıyorum anne.
Ne belliydi be kızım.
Lütfen başlama.
Olmayacak duaya amin denmez. Umut işi yokuşa sürmek için türlü türlü bahaneler uydurdu durdu. Sen de öyle kendi kendine debelendin.
O da kendince çabaladı. Ama bu bardağı taşıran son damla oldu. Affetmeyeceğim.
Ahmak. Şimdi mi aklına gelmiş türbanından utanmak?
Sadece o da değil ki. Yalan söyledi bana. O menajeri olacak adam da yanıma geldi.
Ne dedi?
Tamam anne konuşmayalım lütfen.
Böyle olmaz. Böyle gel git gel git olur mu böyle?
Bu gelişin bir gidişi yok.
Bitti. Kesin mi? Bak çocuk oyuncağı değil bu. Baban da müsaade etmez. İyice düşün taşın, kararını ona göre söyle babana.
Düşünecek bir şey yok kesin.
Ay çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum çocuğum. Ama hakkında da hayırlısı.
Amin.
Abdullah Bey, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Hayırdır sabah sabah Pembe Hanım?
Nursema geldi dün gece.
Geldi derken?
Evi terk etmiş. Boşanmak istiyormuş.
Ne diyorsun?
Ya valla öyle Abdullah Bey. Gecenin bir yarısı toplamış eşyalarını çıkmış gelmiş.
Sakın kıza ev kaldırdı deme.
Ay yo yo hiç öyle bir şey değil merak etme. Benden utandı dedi bir şey dedi. Anlatır sana zaten.
Kesin boşanıyor muymuş?
Öyle diyor ama hani ben gene de sen bir konuş istiyorum. Çalışma odasında seni bekliyor söyledim ona. Sen akşam epey geç geldin. Hayırdır?
Söyledim ya, anlattım. İş güç. Bu akşam da Almanya'ya gidiyorum.
Aa kötü bir şey yok inşallah.
Yok yok bir şey. 2 güne dönerim.
Hı. İyi tamam ben senin bavulunu hazırlarım bugün.
Yusuf'a söylerim gelir alır.
Tamam hadi ben kahvaltı hazırlayacağım.
Ben de Nursema ile konuşayım.
Tamam canım.
Otur kızım otur. Otur. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar baba.
Annem bir şeylerden bahsetti ama senden dinlemek isterim.
Ne anlatayım baba? Haklı çıktın.
Keşke çıkmasaydım keşke. Haklı çıkmak ilk kez bu kadar canımı yakıyor.
Ben bu evlilikte birçok şeye göğüs gerdim. Ama türbanımdan dolayı kabul görmemek, birilerinden gizlenmek ve yüzüme yalan söylenmesi çok ağrıma gitti. Demek ki dedim en başından beri böyle düşünüyormuş.
Bunu sana açıkça söyledim.
Söylemedim. Söylese belki anlardım bilmiyorum. Lansman iptal oldu dedi. Bara gideceğim dedi. Ben de onu yalnız bırakmamak için peşinden gittim. Girdiğimde bir baktım lansman o geceymiş. Ve bensiz bir eğlence düzenlemişler. En çok da canımı ne acıttı biliyorsun baba. Menajer olacak o adam geldi. Sizin burada ne işiniz var? Biz Umut Bey'le anlaşmıştık dedi. Sizin burada olmamanız konusunda anlaşmıştık dedi.
Hasbinallah ve nimel vekil. Bu Umut başından beri senin türbanından utanıyordu. Ama sen göremedin. Çünkü aşk senin gözünü kör etmişti. Hayatını sahnede geçiren birisi bunun ağırlığını kaldıramaz. Kaldı ki çocukta o yürek de yok.
Öyleymiş. Ne diyebilirim ki? Benim onu savunacağım hiçbir şey kalmadı.
Peki kızım sen ne istiyorsun onu söyle bana.
Boşanmak istiyorum eminim. Bana ve hayatıma saygı duymayan biriyle aynı çatı altında daha fazla barınamam.
Tamam madem öyle istiyorsun biz de ona göre hazırlık yaparız.
Hakkını helal et olurum. Seni de üzdüm.
Olur mu öyle şey Nursema? Sen benim gözümün nurusun kızım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sen benim gözümün nurusun. Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Tamam kızım.
Alev, Nursema gitmiş. Ben arıyorum açmıyor. Bak kesin bu lansmanı öğrendi.
Evet dün gece geldi.
Ne? Niye bana söylemedin?
Ya benim önemli bir işim vardı erken çıktım ben.
Alev bundan önemli ne olabilir?
Apo'ylaydım ben.
Nasıl?
Anlatırım ben onu da. Bak kimse bilmiyor. Sen de söyleme olur mu? Söz ver bana.
Sen bana Nursema'yı anlatsana.
İşte geldi ve gördü.
Allah kahretsin.
Sonra da o Samet denen hıyar her şeyi anlattı işte.
Bittim ben.
Seni bilmiyorum ama evliliğin bitmiş olabilir evet.
Nursema kesin eve döndü.
Büyük ihtimalle öyle yapmıştır.
Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum.
Ben konuşmak istemiyorum da avukata da vekalet vereceğim. Ne gerekiyorsa yapsınlar. Sen açar mısın?
Evet Umut Efendi.
Alo Abdullah Bey, nasılsınız? Ben Nursema ile konuşacaktım ama.
Hiç iyi değilim. Sen ofise gel de seninle bir konuşalım.
Apo mu açtı telefonu?
Ofise çağırıyor beni.
Bu iyi değil işte.
Hiç iyi değil. Çıkıyorum ben.
Apo'ya bildiğini söyleme ne olur.
Alev başlatma Apo'na şimdi.
Haber ver. Mustafa Doğa aradı beni bugün.
Test sonuçları çıkmış. O yüzden Giray bizi dışarı davet ediyor, haberin olsun.
Doğa da gelecek değil mi?
Ya geliyor, merak etme.
Tamam, yine de Doğa gelmezse sen Zülker'i al yanına.
Giray benim kardeşim de çıkabilir, abim de çıkabilir. Bir de yakında Allah'ın izniyle Doğa'nın sevgilisi olacak. O yüzden beni kıskanma Mustafa.
La havle ve la kuvvete.
Annemler nerede?
Nursema aşağıda babamla konuşuyor. Annem de ona bakmaya gitti, gelir.
Nursema da boşanıyor demek ha?
Biz alıştık, bu kaçıncı?
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar baba.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Ne oluyor abla?
Ben boşanıyorum. Sizin de bilginiz olsun. Her şeyle de babam ilgilenecek.
Hakkında hayırlısı olsun abla.
Teşekkür ederim.
Ay okuyalım bari, hafifleriz.
Ben kanala geçeceğim. İstifamı geri almak için.
İstifa mı etmiştin sen?
Umut için.
Yavrum boşanıyorsun artık sen. Niye çalışacaksın? Otur evinde.
Boşanıyorum anne. Niye çalışmayayım? Ayrıca ben işimi seviyorum. Rüzgar'la şu istifa işini bir an önce konuşmak istiyorum ben. O yüzden kanalda yapacağım kahvaltımı.
Git kızım, şoför bıraksın seni. Bir de araba alalım sana.
Gerek yok baba.
Ne demek gerek yok canım? O son arabanı seviyordun. Alsınlar.
Tamam, sen nasıl diyorsan öyle olsun. Herkese afiyet olsun. Hayırlı günler.
Görüşürüz abi.
Hayırlı günler. İşte yine buradayız. İnşallah bu son konuşmamız olur.
Abdullah Bey.
Ben daha lafımı bitirmedim. Sen muhafazakar bir ailenin dini bütün, başını kendi arzusuyla örtmüş kızıyla evlendin. Kızım senin için parasızlık çekti, sana uymak için. Senin bunalımlarını çekti, çekti de çekti. Ağzımızı açmadık. Nursema da zaten müsaade etmedi. Ama artık ondan utanmak.
Ben Nursema'dan hiçbir zaman utanmadım. Yok öyle bir şey.
İkizi bir de seni alkışlayacak diye evliliğini gizlemek, gurur duymak mı?
Aslında şöyle, ben de bir şeylerin yolunda gitmesini istedim. Yani bir kariyerim olsun istedim. Zaten Nursema'ya da açıklayacaktım bunu.
Evladım senin bu kafayla bir kariyerin falan olmaz. Herkes başarılı olacak diye bir kural yok. Yani bazen olmaz. Ama sen her seferinde bir şeyler yaptın, bir şeyler denedin, olmadı. Bir tek şey oldu, o da olan benim kızım oldu.
Ben yine de bir Nursema ile konuşursam.
Konuşamaz, konuşamaz. Bu benim kararım değil. Nursema'nın ricasıyla buradayız. Avukatlarla konuştum, işlemleri başlattılar. Bir şey istiyorsan sözleşmeye yazdırırsın, vereceğiz hepsini.
O ne demek?
Ne demek biliyorsun.
Hiçbir şey istemiyorum ben.
Senin bu gururlu duruşun beni hiç alakadar etmedi. Sen yine de düşün. İstediğin bir şey varsa sözleşmeye yazdır.
Nursema kesin boşanacak yani.
Benimle konuşmuyor, babasıyla konuşturuyor.
Ya sen de vıdılanma. Haklı bir yerde kız.
Ben Nursema'yı çok seviyorum.
Olmayınca olmuyor be Umut. Sen de bunu anla. Yani siz de çok zorladınız.
Unutmak nasıl bu kadar kolay olabiliyor ya? Hayır, biz ne yollardan geçtik, ne badireler atlattık.
Belki de sorun budur. Çok zor kavuştunuz, çok badireler atlattınız diye çok aşıksınız zannediyorsundur belki.
Biz çok sevdik birbirimizi.
Tamam, çok seviyor olabilirsin de bu her zaman mutlu olacaksınız anlamına gelmiyor ki. Romeo ve Juliet mesela.
Onlar da deli gibi aşıklardı ama kavuşmamaları gerekiyordu. Zorladılar. Ne oldu sonunda? İkisi de öldü.
Nursema'yla ben olmuyorum ama Apo'yla sen oluyorsun, öyle mi?
Ya ben de konuyu ne zaman oraya getireceksin diye merak ediyordum.
Herif karşımda konuşurken kendimi bağırmamak için zor tuttum.
Bak ben sana konuyu şöyle özetleyeyim. Siz yaşadınız ve tükendiniz. Biz yaşayamadık ve yarım kaldık. Hayat bir şeylerin yarım kalmasına izin vermiyor. Rüzgar, rüzgarla yaşadık, tamamlandık. Öyle düşün.
Yani öyle de olabilir tabii de biz nasıl tükendik ya?
Belki de olması için o kadar çok çabaladınız ki o yüzden olmadı. Ya denize düşen biri ne kadar çok çırpınırsa o kadar hızlı boğulur ya, onun gibi.
Evet, bayağı boğulduk.
Tamam, sen istersen yine de git konuş, açıkla kendine ama artık bu kaçıncı açıklama? Ya bilmiyorum, belki Nursema'nın yerinde ben de olsam ben de istemezdim.
Sağ ol ya.
Doğruları söylüyorum ama biliyorsun. Geçecek. Hepsi geçecek. İnan bana. Ben hep senin yanındayım, tamam mı? İyi günde de kötü günde de.
İyi ki varsın. Senin o sevgilinden de nefret ediyorum.
Bu arada ben 2 günlüğüne yok olacağım. Yurt dışındayım diyeceğim. Bir şey olursa beni idare edersin.
Tamam hallederim ben.
Sağ ol. Ya Umut'la Nursema boşanıyormuş.
Evet, kızım boşanıyor diye üzüleceğime kurtuluyor diye seviniyorum.
Aa, niye öyle diyorsun? Umut kötü bir insan değil ki.
Yok canım, ben öyle bir şey demedim zaten. Sadece bize uygun değil yani, ailemize, kızıma uygun değil yani. Bir erkek evlendiği kadından daha güçsüzse o evlilik yürümez. Evliliği bırak, ilişki yürümez.
Sen de amma eski kafalısın. Kalmadı artık böyle şeyler.
Kalmadı mı? Benim 5 kuruş param olmasa, seni bir akşam bir yemeğe falan götüremesem, özel bir günde çiçek alamasam.
Alama. Ne yapalım yani? Hayat bunlardan ibaret değil ki. Herkes ilişkilerde beklenti içinde olmaz.
Olur. Herkesin bir ilişkide beklentisi olur. Kiminin ilgi olur, kiminin saygı olur, kiminin ne bileyim güç olur, iktidar olur. Olur yani.
Öyle diyorsun. Ama bunlar da çok aşıklardı birbirlerine ya.
Evet, işte o yüzden gerçeği göremediler. Halbuki her insanın gönlünde bir aslan yatar. Mesela senin karşındaki adamdan illaki bir beklentin vardır.
Yani ben mesela yanımdaki insanın çok komik olmasını istemem.
Nasıl yani?
Yani tamam komik olsun, beraber eğlenelim de. Hani böyle herkesin şaklabanı olan tipler olur ya, onları sevmem. Bir ağırlığı olmalı. Bir de dans etmesini sevmem.
Hı, çok güzel. Ben komik değilim, dans da edemiyorum.
Ama sen beni güldürüyorsun. Klasik film falan seyredelim mi?
Hadi seyredelim.
Titanic. Gerçi sen 50 kere izlemişsindir.
Hiç seyretmedim.
Şaka.
Hiç.
Bak ağlayacağız. Baştan uyarayım.
Hı.
Oğlum senin karın akşam bu eve sarhoş mu geldi?
Ne? Yok anne. Ne alakası var ya? Üşütmüş biraz sadece.
Bak eğer öyleyse vallahi kıyameti koparırım.
Hayır anne, rahatsızlandı diyorum bir şey.
İnşallah öyledir. Ya her şeyine eyvallah dedim, buna sessiz kalamam.
Yok yok anne, bir şey yok, merak etme.
Ne?
İyi sana bir bakayım dedim, içerideyim ben.
Birini mi bekliyordun?
Bir şeyler sipariş vermiştim, onlar gelmiştir de bu kadın da gelmedi ya hala.
Nereye?
Kapıyı açmaya gidiyorum, nereye gideceğim?
Ya bu kıyafetler, dur dur ben açarım.
Ne var ya kıyafetimde?
Buyurun siparişiniz. Sağ olasın. Bekle.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ya sen beni kapıya gelen kuryeden falan kıskanmıyorsun değil mi?
Yok yok hayır da yani elin adamına da o kıyafetle.
Ne var ya, ben hep evde böyleyim zaten. Sen de komiksin.
Olma Alev, bak yakında anne olacaksın.
Gerçekten komiksin.
Demek günün güzel geçti ha?
Yani Cemre ile olan kısmı güzeldi de aklım çimende kaldı tabii. Sen cenaze evine niye gitmedin?
Sen de gitmedin.
Evet, benim bir sebebim vardı.
Tam benim nedenim de senin gitmemen.
Cenazeye gideriz ama olur mu?
Gideriz tabii ki.
Sen sanki şu kızdan pek hoşlanmıyorsun.
Hangi kız?
İşte bu Görkem midir nedir Fatih'in yeni karısı.
Yok ya. Yani ilgilenmiyorum.
Yani adı her geçtiğinde böyle bir tuhaf oluyorsun.
Yok hayatım, niye tuhaf olayım? Nereden çıkarıyorsun?
Ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Bir şeyini falan mı gördün sen bu kızın?
Ben neyini göreceğim Kıvılcım yani bir şey yok.
Ya da tabii Doğan'ın yerine geçtiği için sen de sinir oluyor olabilirsin. Yani kendini benim yerime koyuyorsan eğer.
Belki bu olabilir bak. Sonuçta çekiniyorum, sen biliyorsun.
Fatih adama saldırmaz mı?
Deli mi bu çocuk?
Resul Bey tokat attı kızına. Sarhoş geldi eve kız.
La havle.
Ben Nilay'la konuşacağım yarın. Ama hak etti o kız.
İkisiyle de ben konuşurum.
İyi, biz de seni apar topar çağırdık ama işine mani olmadı değil mi?
Yok bir şey yok. Nursema'yı niye göremedim? Neredeydi?
Yani buradaydı, buradaydı geldi. Geldi de bir işi varmış, erken çıktı, onu halledip oradan eve gelecek.
Hı.
Sen gitmeden Umut'la konuşabildin mi? Hiç sorun çıkarmadan benim kızımdan boşanacak değil mi?
Evet, Pembe Hanım konuştum. Sen müsterih ol.
Şu cenazeyi bir atlatalım da. Ah ah benim canım arkadaşım Fazıl'a. Ölmeden önce tek dileği kızının mürüvvetini görmekti. İçinde hiçbir ukde kalmadan Rabbim nasip etti. Allah bize de böyle ölüm nasip etsin inşallah.
Amin.
Baba bir şey mi oldu?
Hala soruyor ya. Bir kere de tut şu çeneni be.
Fatih.
Susun. Kızım sen cenaze evinde niye öyle şeyler yapıyorsun?
Baba ben iftira atmadım ki. Olanları söyledim sadece.
Fatih, karın sarhoş muydu?
Baba hem de leş gibi kokuyordu.
Bak vallahi sıkarım senin boğazına.
Fatih sarhoştu baba. Ayakta da duramıyordu. Sabaha kadar örtü sesinden uyuyamadı.
Oh be, içim rahatladı.
Oğlum bu kızın başı kapalıydı. Bu eve geldi, kabak çiçeği gibi açıldı. Tamam, kendi tercihidir dedik. Şimdi içkici mi oldu?
Hayır baba, eğlenelim diye gittik. İlk defa içtiği için dokundu işte kızı.
İçmeyecek o zaman. Allah Allah, nasıl bir talihimiz varmış bizim.
Ben karıma kefilim anne. Bir sorun yok. Ayrıca annesini kaybetmiş. Biz neyi konuşuyoruz burada?
Resul'ün de üstüne yürümüşsün.
Yürüdü baba, karıma elini kaldıramaz.
Babası o. Orası da onun evi.
Oğlum taziye evinde dövüş çıkarmak nedir ya? Aklınız başınızda mı sizin? 2 gün evden ayrılıyorum, olup bitenlere bak. Ne yapacağım ben, sizin başınızı mı bekleyeceğim? Yarın adamın yüzüne nasıl bakacağım diye düşünüyorum.
Haklı babanız.